Arkadaşlar sabrınız sizler beraber. Ee, Minecraft'ta 1.9'uncu versiyon ne ciklenir? onu göstereceğim. Benim burada 1.9 serverim var. Gördüğünüz gibi 15 15, 15 de, V 49 D böyle yazılır ama bu 1.9'dur. Şimdi siz Minecraft'ı demek görselim. Bak. Gelirsiniz bura. Ben baş Anastorka dedim. Ee, buraya girirsiniz. Sonra bu üstte en üstte basın. Bastıktan sonra burada en üstte snap chat gelecek. Ona basın. Sonra buna basın. Sonra gördük bunu eve basın. Eve kayıtlarınız yere. Sonra bu e, buraya girip görürsünüz ki yukarı sürüştürsek bile 1.9 tezevet en sevimlerisi 1.9'du. Gördüğünüz gibi sürüştürürüz ve hiçbir şey olmur. Şimdi e, dostlar bunu ne düşünüyor sesinizi gösterdim. En şeye Bura geldiriz. Buna basıp buna basın. Sonra bunun üstüne Sonra şuna basın. Buna gördüğünüz gibi en üsttekine telefon çaldı dostlar ama e, gördüğünüz gibi <laughs> dostlar telefon şey çaldı baktım geldim Neyse Snapchat'a basak gösterdim. Buna basırız sonra eğer tez e, tez tezem videoyu dinlendirip bakabilirsiniz. Buna basın. Sonra buna sonra da Minecraft'ta gelin. Gördüğünüz gibi Minecraft 1.9 geldi. Neyse izlediğiniz için çok teşekkürler. Ee, abone olmayı unutmayın. Kanala da abone olmayı unutmayın. E, ee, like ve be beğenmeyi unutmayın. Like ve um, like, şeydi. Um, like, um, like atın. Salam. kalın, sonunda... atın.